Türkiye pazarında 2016'da 12,5 milyon telefon satılırken bu rakamın büyük çoğunluğunu akıllı telefonlar oluşturdu. Bunların çoğu küresel markaların ürünleri. Ancak son dönemde akıllı telefon ve tablet pazarında yerli markaların yükselişi oldukça dikkat çekici bir boyuta ulaştı.
Türkiye dinamik bir pazar, genç bir nüfus, yaklaşık 80 milyona dayanan bir nüfusumuz var. Bu nüfusla beraber Türkiye'de ortalama telefon değiştirme sıklığı 1 ila 2 sene arasında. Bu hem nüfusu düşündüğünüzde hem yenileme sıklığını düşündüğünüzde dinamik bir pazar. Dünyadaki pek çok oyuncu Türkiye'de tüm güçleriyle mücadele ediyorlar. Türkiye'de yerli üreticiler de artık iyice güçlendiler. Biz de onlardan biriyiz. Yerli üretim akıllı telefonlar bu pazarda şu açıdan önemli. Yaklaşık geçen sene 5 milyar dolarlık bir cari açık verdik sırf akıllı telefonlar sayesinde. Yerli telefonların gelişmesiyle beraber cari açık miktarları daha da azalıyor. Reeder oldukça genç ve dinamik bir şirket. İlk başta e-okuyucuyla yoluna başladı. Sonra tablet üreterek başladık. Tablet tarafında çok ciddi yükselmeler, başarılar elde ettik. Tabletteki başarılarımızdan sonra akıllı telefon tarafına da girme kararı aldık ve akıllı telefonda da ciddi başarılar elde ettik. Özellikle P10 ailesi, P11 ailesi oldukça pazarda güçlü.
Akıllı telefon ve tablet pazarında adından başarıyla söz ettirmeye devam eden Reeder, tablet, telefon ve aksesuarlardan oluşan geniş bir ürün gamına sahip.
Ürün gamımızda yeni olarak şu anda bir W14i diye Slimbook getirdik. Slimbook derken Ultrabook gibi fansız işlemciye sahip notebook işlemcileri fansız kullanılıyor. Günde 10 saate varan bir pil süresi bizlere sunuyor. Fiyatı da uygun. Bilgisayar tarafında da artık ürünler çıkartıyoruz. Tablet tarafında hem kurumsal çözümlerde hem de son kullanıcıya yönelik pek çok tablet seçeneğimiz var. 7 inç, 8 inç ve 10 inçlik tabletlerimiz piyasada. Telefon tarafında da 5 inç ile 5.7 inç arası pek çok modelimiz şu anda var. Aktif olarak 10 modeli piyasada bulunabiliyor. Bir de aksesuar grubumuz da var. Aksesuarları da hem online'dan hem de mağazalardan satın alabiliyorlar.
Bu yıl beşincisi gerçekleşen Akıllı Şebekeler ve Şehirler Fuarı'nda en yeni ürünleriyle yerini alan Reeder, sektöre dönük çözümleriyle dikkat çekti.
Yazılım geliştirmeye verdikleri önemi Samsun'da açacakları operasyon merkezinde sürdürmeyi hedefleyen şirket, yeni ürünlerle tüketicilerin karşısında olmaya devam edecek.
Operasyon merkezimizle beraber hem Ar-Ge tarafımızı daha da güçlendireceğiz. Hem yeni ürünler, yeni hizmetlerle beraber tüketicilerin karşısına daha farklı bir şekilde çıkmayı planlıyoruz. Bunların yanında yeni aksesuar ürün grupları ve teknolojiyle beraber gelişecek her noktada biz de kendimizi modifiye edip geliştirip devam edeceğiz. Bizim en büyük avantajımız büyük şirketleri hareket etmeleri, karar almaları uzun sürerken biz çok dinamik yapımızla hızlı bir şekilde karar alıp onları hayata geçirebiliyoruz.